Hızla yayılıyor. Birçok ülkede olduğu gibi Türkiye'de de vaka sayılarındaki artışı tetikliyor. Koronavirüs salgınında yeni endişe delta varyantı.
Aşılamanın düşük olduğu illerde delta varyantının giderek yayıldığı belirtiliyor. Biz şu anda Profesör Doktor Feriha Öz Acil Durum Hastanesi'ndeyiz. Bu hastanede bulunan hastaların yüzde onunun da delta varyantı olduğu belirtiliyor. Ve en önemli bilgi de bu kişilerin ya aşılarını olmadığı ya da aşı takvimini tamamlamadığı şeklinde.
Delta varyantına karşı en güçlü kalkan aşı.
Herkesin aşı olması gerekiyor. Şu an zaten Avrupa'da birçok ülke aşılandı. Yani kimsenin bundan e, şey düşünmesi gerekmiyor. Yani yok aşıda bir şey varmış metal falan. Herkesin aşı olması lazım. Aşının belki içeriğini bilmiyoruz ama Covid'in hiç bilmiyoruz.
İstanbul'da ilk dozda hedef nüfusun yüzde altmış biri aşılandı. Mega kentte birinci doz aşı olanların sayısı yedi milyona, ikinci doz aşı olanların sayısı ise üç milyona yaklaştı. Üçüncü doz aşı yaptıranların sayısı dört yüz kırk sekiz bin yedi yüz doksana ulaştı.
Şu an yeni bir varyantla olması muhtemel bir dalgaya doğru yürüyoruz ve bu yeni varyanta göre de aşı takvimimizi güncelledik. Aralıkları daralttık, sayıları arttırdık ve böylelikle tedbirimizi aldık. Aslında bu tedbire uyarsak belki de bu sonraki, bir sonraki yaşayacağımız dalga, inşallah yaşamayız, bizim için sıkıntılı olmaktan çıkabilir. Ee, ve yoğun bakımlarımız, servislerimiz hep boş kalmaya kal- devam edebilir.
Aşı olan kişiler hastalığa yakalansa da ağır geçirmiyor ve yoğun bakım ihtiyacı doğmuyor.